Müspet ilimler ve Kur'an arasında fark var mıdır? Bir açıdan var. Çünkü Kur'an müspet ilimlerden daha geniş bir alana hitap ediyor. Bir açıdan yok. Çünkü müspet ilimlerin getirdiği bütün doğru veriler Kur'an'ın içinde yerleri vardır. İşte Müslümanlar bu nüansı bilmediği için ihtilafa girmişler. Yok Kur'an bilime karşıdır, yok bilim Kur'an'a karşıdır diye millet içinde bir sürü dedikodu, ihtilaf baş göstermiş. Kur'an, müspet ilimlerden daha geniş bir alana hitap ediyor. Çünkü Kur'an'ın en büyük sahası gayb alemidir. Görünmeyen alemdir. Ahiret alemidir. Metafizik alemdir. İlmin bu alana eli ulaşamıyor. İster istemez farklılık oluyor burada. Çünkü müspet ilim deneysel bir hadisedir. Yani maddi bir hadisedir. Maddeyi inceler sadece müspet ilim. Maddi olmayan bir alemle ilgisi yok müspet ilmin. Ve oraya giremez de. Mümkün de değil girmesi. Bu açıdan Kur'an yer yer sanki müspet ilimle çelişiyormuş gibi görünüyor. Çelişiyormuş gibi diyorum, aslında çelişmiyor. Çünkü saha farklı, alan farklı, konu farklı. Çelişmiyor müspet ilimle. Çünkü Kur'an'ın aynı zamanda gayb alemine baktığı kadar şehadet alemine baktığını da biliyoruz. Ve Kur'an şehadet alemine, insanların dünyasına, insanların kalbine düzen vermek için inen bir ruhtur. Kur'an'ın tarifiyle söylüyorum. Vahiy bir ruhtur. Ruh ne demek? Bir bedene girdiği zaman nasıl ona düzen veriyor? Kur'an da indiği topluma, indiği kalbe, indiği aileye düzen verir. Müspet ilimlerin konusu da düzendir zaten. Nerede düzen varsa orada bilim vardır. Düzensiz bir yerde bilim olamaz. Bilimlerin konusu düzendir. Bu açıdan diyebiliriz ki müspet ilim Kur'an'la %100 bağdaşır. Ama hangi dünyada? Bu görünen dünyada, bu şehadet aleminde, sosyolojide, psikolojide, ekonomide, siyasette. Bu konularda Kur'an ve müspet ilim çatışmıyor. Hangi alanda zahiren çatışıyormuş gibi? Ahiretin varlığı konusu, metafizik alem, arketip alemleri, ruhani cinler, melekler alanında. Bu alemlere bilim giremiyor. Çünkü bu alemlerin alanı deneysel bir olay değildir. Ama Kur'an bilime teşvikle, ısrarla yönlendiriyor. Çünkü Kur'an'ın ve bilimin gayesi birdir. Konuları birdir bir açıdan. İkisi de düzeni sağlamak için ve düzene dayalıdır. Kur'an'ın konusu birinci planda şöyle. Bütün Kur'an'ı okuduğun zaman, baktığın zaman tek bir konu çıkıyor diyebiliriz. Bütün Kur'an insana bakıyor. İnsanı da insan eden tek şey ilimdir. Akıldır, fikirdir, tefekkürdür, manadır.
Dolayısıyla Kur'an bilimi teşvik ediyor. Kur'an'ın tek bir konusu sanki bilimmiş gibidir. Bilim kitabı olmadığı halde bir irşat kitabı, bir vahiy kitabı olduğu halde bu açıdan bakarsan Kur'an bir bilim kitabı gibi görünüyor. Daima insanı yönlendiriyor, insanı düzene sokuyor, akla havale ediyor, akla teşvik veriyor. Bu şekilde gidiyor. Onlar akletmiyorlar mı? Onlar düşünmüyorlar mı? Onlar ibret almıyorlar mı gibi aşağı yukarı 50-60 ayette sürekli işi akla havale ediyor. Hatta Kur'an'da aklı da kitap gibi gösteren bir ayet vardır. Ali İmran suresinin 1 ila 3. ayeti arası. Yani Allah Tevrat'ı indirmiş, İncil'i indirmiş, Zebur'u indirmiş, Kur'an'ı indirmiş. Bir de aklı indirmiş. Akıl bile Allah'tan bizim için bir kitap gibi indirilmiş bir nimettir. Yalnız akıl ahiret konusunda yeterli değildir diye işaret var o ayetlerde. Kur'an'ın Evrenselliği kitabında bu konuya değiniliyor değil mi hocam? Vahiy ve Medeniyet kitabında, Ali İmran suresinde. Yani akıl bile, bilimler bile bizim için bir vahiy kitabı gibidirler. Onlar da bir şeyin pis olup olmadığını, helal olup olmadığını tayin edebilirler. Bir şeyin çirkin olup olmadığını tayin edebilirler. Bize yön verirler. Bize düzen verirler. Bizi kalkındırırlar. Aynı vahiy gibi. Canlılık verirler bize. Fakat onların alanı sınırlıdır. Sahaları dardır. Dünya hayatına bakıyorlar. Onlar hüden linnâsi değiller. Yani Tevrat'ı indirdik, İncil'i indirdik, Kur'an'ı indirdik. Bunlara hüden linnâsi diyor. İnsanlar için hidayettir. Yani ahiretlerinde, ebedi yolculuklarında onlara yol göstericilerdir. Furkan, akıl içinse hüden linnâsi denilmemiştir. Sadece o da bir nimet olarak Allah tarafından indirilmiş denilmiştir. O ebedi yolculukta, ahiret yolculuğunda bize yol göstermiyor. O sadece dünya içindir. Kalp ise ahiret için var. Esas olarak kalbimizi genişletmemiz lazım. Furkan ya da aklı tarif etmek istersen cevabı şudur. Hak ile batılı birbirinden ayıran ölçü. Ve Müslümanların ilk asırlarda bilimde gelişmeleri gösteriyor ki onlar Kur'an'ı esas alıyorlar. İlk 3 asırda Müslümanlar bilimde çok ilerlediler. Endülüs'te bile. Endülüs'te bir ara Kur'an'dan başka bütün kitaplar yakılmış. Sırf Kur'an'ı esas almışlar ve Endülüs kalkınmıştır. Çünkü Kur'an ilme teşvik ediyor, kuvvet veriyor, insanı akla havale ediyor. Çünkü imtihan dünyası bizim akılla hareket etmemizi gerektiriyor. Eğer robot olsaydık, melek gibi olsaydık, o zaman ilme, akla ihtiyacımız yoktu. Madem imtihan dünyasındayız, madem aklımızla hareket etmemiz gerekiyor, o zaman Kur'an'ın akla işi havale etmesi hem dini açıdan çok lazım ve verimli ve güzel, hem de ilmi açıdan. Evet, Kur'an'ın ilme nasıl baktığını böylece anlamış olduk. Ana başlık olarak Kur'an'da hangi ilimler var?
Kur'an'da konusu düzen olan bütün ilimler var. Matematik de var, fizik de var, kimya da var. Yani her bilim adamı kendi sahasıyla ilgili Kur'an'dan bir irşat dersi alabilir. Ama irşadi bazda var. Fakat ağırlıklı olarak insanların günlük ihtiyacı için özellikle hukuk ilmi var. Yani bir açıdan Kur'an kütüphane gibidir. Her ilme dair bir fezleke, bir hülasa, bir irşat dersi onda var. Bir açıdan ağırlıklı olarak insanın günlük hayatına bakan, aile hayatına bakan, sosyal hayatına bakan dersler var ki bunları şöyle özetleyebiliriz. Hukuk ilmi var. Kur'an başlı başına bir hukuk kitabı gibidir. Terbiye ilmi var. Kişinin yetiştirilmesi, ailesinin yetiştirilmesi, sosyal hayatının geliştirilmesi için terbiye ilmi var. Felsefe ve tekvin ilmi var. Yani kainat nasıl yaratıldı? Ne olabilir? Nasıl yönetiliyor? Buna tekvin yani yaratılış ilmi diyoruz. Kur'an'da iktisat ilmi var, ekonomi ilmi var, tarih ilmi var ve biz bunları 30'a kadar çıkartabiliriz. Fakat hangi ilim olursa olsun mutlaka Kur'an'da onunla ilgili bir ders var. Bir fezleke, bir hülasa, bir özet var. Ve ilim tek başına yeterli olmadığı için, ilim artı irşat lazım olduğu için Kur'an'da özellikle irşat var. Yani mesela 1 trilyon paran var ama kullanamıyorsun. Bir kıymeti yok. Paran var ama kullanabiliyorsun. İşte o zaman kıymeti var. İlimlerin olması tek başına insanlığa bir faydası olmaz. İlmi yerinde, zamanında ve uygun bir ortamda kullanmak lazım ki o açıdan bütün ilimler Kur'an'a muhtaçtır, onun dersine muhtaçtır, onun irşadına muhtaçtır. Dolayısıyla bütün ilimlerin babası, anası Kur'an'dır diyebiliriz. Fakat bazı sosyal dersler ağırlıklı olarak ön plana çıkmış. Çünkü biz insanların ihtiyacı bu sosyal derslere daha fazla var. Hukuka, aileye, terbiyeye, tarihe, tekvine bu gibi konulara daha çok ihtiyacı var. Kur'an yaratılışı nasıl anlatıyor? Yani Kur'an yaratılışı nasıl anlatıyor diye bir vurgu yapılabilir. Çünkü yaratılışı anlatan, anlattığını söyleyen birçok kişi var. Evet, Kur'an'ın mucizeliklerinden birisi de bu yaratılış konusudur. Çünkü yüzlerce felsefe çıkmış, yüzlerce fikir ortaya çıkmış. Bu kainat nedir? Nasıl yönetiliyor? Nasıl oldu? Nereye varacak? Herkes az çok, her insan, özellikle düşünen her insan, özellikle filozoflar bu konuyla uğraşmışlar. Fakat hiçbirisi Kur'an'ın izahatı kadar mucize, haklı ve gerçek değildir. Daima eksik kalmışlardır. İnsan nasıl yaratıldı? Dağlar nasıl yaratıldı? Dünya nasıl yaratıldı? Gökler nasıl yaratıldı? Varlık nasıl yaratıldı? Ne olabilecek? Nereye varabilecek? Biz burada temel bazı ilkelere değinelim.
Kur'an yaratılışın belli bir amaçla olduğunu gösteriyor ve belli bir amaca yöne varacağını gösteriyor. Yani belli bir amaçla bu dünya var, bu kainat var ve biz o amaca doğru tırmanarak gidiyoruz. Kur'an yaratılışın tedricen, yani peyderpey, yavaş yavaş manalar göstere göstere, katmanlı manalar göstere göstere tırmandığını söylüyor. Bilim bu konuyu keşfetmiş, güzel de keşfetmiş. Fakat tesadüfe havale ettiği için şaşırıyorlar, yer yer karıştırıyorlar. Tahminlerini içine katıyorlar, tek boyutlu görüyorlar. Burada bilimle Kur'an hemen hemen bağdaşır. Fakat Kur'an bu konuda gene mucizedir. Yani Kur'an'ın gösterdiği tekamül süreci, bu bilimlerin gösterdiği evrim sürecinden bile 50 kat daha güzel, daha harika, daha intizamlı ders veriyor. İnşallah onu ileride bir derste ayrıca anlatırız. Bilim bak düzeni gördüğü halde hikmetini göremiyor. Halbuki düzen olmazsa olmaz. Bu bir formüldür. Yani kainatta hala karışıklık ve tesadüfün olabileceğine ihtimal vermiyor. Çünkü kainatta hiçbir yerde kaos yok, karışıklık yok. Olsa da Allah'ın izniyle belli bir sahada var. Başka bir zaman içinde orası yine bir düzene sokuluyor. Demek ki tevhidi yakalayamıyorlar. Evet, tevhidi yakalayamıyorlar. Yani kainatın manası birliktir. Fakat bunlar kaos içinde bulundukları için birliği yakalayamıyorlar. Kur'an her şeyi ilim çerçevesi içinde gösterdiği halde bir mucize gibi gösterir. Mesela şimdi milyarlarca insan veya trilyonlarca hayvan ferdi çok harika bir şekilde besleniyor, rızık buluyor. Bilim buna bir ülfet perdesiyle bakmaya alışmış, bunu bir harika olarak görmüyor. İşte herkesin bir rızkı vardır, alıyor, yiyor, besleniyor. Kur'an ise bu konuya çok dikkat çekiyor. Bu rızık harikadır, bir mucizedir. Fakat diyelim ki bilim bir taşın içinde rızıksız kalmış bir böceği gördüğü zaman veya suyun dibinde böceğin olağanüstü beslenmesini görünce şaşırıyor. Bu burada nasıl ölmedi diyor. Yani Kur'an kainatı başlı başına bir mucize, düzenli bir mucize olarak gösterirken bilim bu mucizelik kavramını sadece trilyonda bire indiriyor. Kur'an ise ülfet perdesini yırtıyor. Yani bilim kainata baktığı zaman sıradan bir işmiş gibi gösteriyor. Her şey harika, her şey mucize ama düzenli bir mucize. Bilim alışmış böyle şeylere, zaten bunlar var diyor. Yok olduğu zaman fark ediyorlar. Kur'an kainatı bir kitap gibi görüyor. Her satırında, her babında, her cümlesinde bir mana var. Her olay bir satırdır. Her mevsim bir sahifedir. Her sene bir bölümdür. Her bölüm bir ana bölümdür. Ve her yerden bir ders çıkartılır. Fakat maalesef bilim düzen göstermesine rağmen bu manaları okuyamıyor. Çünkü bilim kainat kitabının sadece maddesiyle uğraşıyor. Kağıdıyla, kalemiyle, mürekkebiyle uğraşıyor. Yazarıyla, manasıyla uğraşmıyor. Eğer biz Kur'an ve bilimi bu manada birleştirebilirsek işte gerçek mutluluk çağı gelir.
Bütün sorunlar burada. Müslümanlar sadece manasıyla uğraşıyor, maddesiyle uğraşmamışlar, kimyasıyla, fiziğiyle uğraşmamışlar. Batılılar da sadece fiziğiyle uğraşmışlar, manasıyla uğraşmamışlar. Bir kopukluk olmuş. Gerçek bölünmüş, gerçek kaybolmuş. Biz bu gerçeği bir daha evlendirdiğimiz takdirde işte gerçek mutluluk dünyada yaşanılacak bir çağ o zaman ortaya çıkar. Ve buna benzer temel ilkelerde bilim Kur'an'la bu asırda çelişiyor. Onun için bazı Müslümanlar bilime karşı soğuk davranıyor. Fakat biz bilime sahip çıkacağız. Kur'an ilkeleri çerçevesi içerisinde onları kullanacağız, istifade edeceğiz, bilimde ileri gideceğiz. Peki Kur'an yaratılışı nasıl anlatıyor derken bu sizin söyledikleriniz güzel de Kur'an insanın yaratılışını nasıl anlatıyor? Yani kainatın yaratılışı, sonra insanın yaratılışı. Kur'an kainatın bir kaostan yaratıldığını söyler. Yani kainat önce bir kaostur. Duman haliyle ifade edilir kaos hali. Düzensiz bir ortamdan düzenli bir ortama geçişini gösteriyor. Şimdi mesela göklerde, yıldızlarda, galaksilerde hiçbir düzensizlik yok. Her şey bir kanun çerçevesi içinde, bir düzen çerçevesi içerisinde vazifesini yaparak dönüyor. Bir çatışma, bir kötülük yok. Fakat başta vardı. Kur'an bu durumu duman ile ifade ediyor. Başta her şey dumandır. Yani kaos ortamı içindedir. Bu duman ortamına vahiy gönderiyor Allah. Yani emrini gönderiyor. Vahiy Allah'ın emri demektir. O emirle orayı düzenliyor Allah. Yani kainat yoktan mı yaratıldı, nasıl yaratıldı? Aslında kainat bir noktadan yaratıldı ki bu nokta ilmi ifade eder. İmam Ali'nin tabiriyle nokta ilme tekabül eder. Kainat tek bir noktadan yaratılmış. Yani ilmi ezeliden yaratılmış. Kudret ona renk vermiş, onu ekrana getirmiş. Fakat buna rağmen ilk önce kaotik bir dönem var. Bu duman dönemini katmanlara bölüp her katmana yani bir göğe vahiy gönderiyor Allah. Bir melek gönderiyor. Yani orayı düzenliyor. Bu katmanlara gökler denilir. Gökler deyince biz böyle uzayda üst üste dam gibi katlar anlıyoruz. Öyle değil. Her şey bir göktür. Bitkiler dünyası bir göktür. Karıncalar dünyası bir göktür. Hayvanlar dünyası bir göktür. İnsanlar dünyası bir göktür. Yıldızlar dünyası bir göktür. Galaksiler dünyası bir göktür. Her ortam, her oluşum bir alemdir, bir göktür. Ve Allah bütün bu göklere düzen ilham etmiş, düzen vermiş. Galaksiler oluştuktan sonra yer ve gökler bir idi diyor Kur'an Enbiya suresinde. Biz bunları birbirinden ayırdık. Bu bir mucizedir. Veya yer ve gök yağmursuzdu, bulutsuzdu. Biz bunları yağmur ve bulutla şenlendirdik diye iki manaya gelebilir. İkisi de doğrudur. İkisi de ayetin çerçevesi içinde yer alabilir.
İlginç olan şudur. Dünyadaki elementlerin varlığı ve oranları çok büyük bir mucize. Yani 104 element var kimyada. Su, karbon, oksijen, hidrojen, diğer elementler. Altın, gümüş hepsi bizim ihtiyacımıza uygun oranda yerleştirilmiş gelmiş. Bütün bunlar bir paket halinde gökten indi. Yani Kur'an diyor ki suyu gökten indirdik. Bu suyu gökten indirmek iki manadadır. Bir atmosferden yağmur yağmasıyla suyu gökten indiriyor, bir de dünya gökten kopartılınca onun içinde su da geldi beraber. O da gökten indi. Gayb aleminden indi. Ve dünyanın 4 jeolojik dönemi var. Bu Fussilet suresinde tarif ediliyor. Bir de 2 dönem daha canlıların oluşumu var. Ediyor 6 dönem. Yani bu 6 dönem ilmen de bugün bulunan bir hakikattir ve Kur'an bunu tasdik etmiştir o zaman. Mesela Kur'an diyebilirdi, işte sizi yarattı, sizin için sonra dağları yarattı. Öyle demiyor. Sırayla yarattı. O sıralama bugünkü ilmi gelişmeye %100 uygundur. Önce kainatta bir duman var, bir gaz var. Bu gazdan yıldızlar oluyor. Yıldızlardan dünya kopuyor. Dünya içinde dağlar oluşuyor. Dağlardan sonra bitkiler, bitkilerden sonra rızık takdir ettik diyor. Sonra sizi yarattık diyor. Bu sıralama başlı başına bir mucizedir. Kur'an'ın ayetlerinde vurgulanıyor. İnsanı yaratırken yine tedricen yarattığı anlatılır. Yani meselenin aslı Adem 60 metre boyunda çamurdan heykel olarak yaratıldı, içine ruh üflendi değildir. Bunlar hep mecazdır. Bunları aynen kabul edersek ilme aykırı olur bu. Öyle değil. Kur'an insanın da tedricen yaratıldığını, yani ana karnında geçirdiği bir süreci daha yavaş bir şekilde yeryüzünde geçirdiğini çok net bir şekilde muhtelif ayetlerde anlatıyor. Bu ayetler Müminun suresi, Hac suresi, Secde surelerinde geçmektedir.